Fethiye'de 19 Haziran 2018 tarihinde Kelebekler Vadisi'nde fotoğraf çektirmek için çıktıkları kayalıklardan eşini iterek karnındaki bebeğiyle ölümüne neden olduğu için Fethiye Ağır Ceza Mahkemesi'nden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan Hakan Aysal'la ilgili olarak yeni bir gelişme yaşandı. Karar dosyasının gönderildiği İstinaf Mahkemesi'nin dosyayı tutuklu sanığın gözlem altına alınarak cezai ehliyetinin olup olmadığı konusunda İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan rapor alınması için dosyayı Fethiye Ağır Ceza Mahkemesi'ne geri gönderdiği öğrenildi. Semra Aysal'ın abisi Naim Yolcu, sağlık raporlarındaki eksikliğin tamamlanması için karar bozuldu. Sonucun değişmeyeceğine inanıyoruz dedi. Semra Aysal'ın abisi Naim Yolcu yaptığı açıklamada adalete güveniyoruz, adalette gerekenleri yapıyor, kanunda ne gerekiyorsa o yapılıyor, eksiklikler tamamlanıyor. Sağlık raporlarındaki eksiklik nedeniyle gönderildiği için sonucun değişmeyeceğini düşünüyoruz. Diğer konularda bozulan bir şey yok. Sanığın tutukluluk hali devam ediyor diye konuştu.